Daha önce tadına bakmadığım, hatta tadını merak dahi etmediğim şeyleri bugün yine sizlerle birlikte deniyoruz. Bununla başlamak istiyorum. Bu nedir? Diş macunu görünümlü tüp sakız. Tadına bakacağız şimdi. Şöyle bir yapısı var. Bir dakika. Biraz itici duruyor. <laughs> Hayır. Hmm. İyi, beğenmedim. Çok kötü. Hayır. En çok bunu merak ediyorum gerçekten. Bu nedir? Takis'in cipsleri vardı ya, denemiştik birlikte. Onun lollipopu. Ne alaka? Cips, lollipop. Bakalım. <laughs> Hayır şimdi tatlı mı tadı, tuzlu mu yani? Tipine bakacağım önce. Aa, değişik. Şöyle bir lollipop. <laughs> Harap çöp. Az önce dünyanın en kötü lollipopunu yemiş olabilirim. Bana göre iğrenç değil, gerçekten iğrenç. Bana göresi yok. Abla herkesin damak zevki farklıdır diyeceksin. Yok ablacığım. Bunu yiyenin kendine saygısı yoktur diyerek bununla devam etmek istiyorum. O kadar kötüydü ki. Gel, <laughs> ay aklıma geliyor. Ay seni görünce ben bir hoş oldum. Bir bak. Böyle bir abur cuburumuz var. Kolye gibi. Dökülme. Tadına bakayım. Çok güzel kokuyor. Ama dökülme ya. Ay çok güzel. Tipi, şekli, tadı çok güzel. Dökülmese. Hmm. Buna bayıldım. Bayıldım. Haribo'nun şöyle bir jelibonu var elimde. Haribo jelibon çok güzel. Ama bu bir tık korkunç yani. Neden korkunç? Birincisi fazla siyahi. İkincisi böyle içinde haplar, solucanlar var gibi. Neyse uzatma abla, aç artık. Tamam ablacığım. Açayım, birlikte yiyelim. İçinden bir koku geliyor. Tanıdık bir koku ama. Bir dakika. Ay tiplere bak. Bu balık şeklini deneyeyim be. Pekmez gibi bu be. Jelibon değil bu. Hayır. Hı hı. Şunu çok merak ettim. Bu da balık yemi mi? Hmm, iyi ki Türkiye'de yok. Çok kötü. Bir tane renkli deneyeyim bari. Ay. Çok kötü kokuyor bu arada. Yani tadı bilindik bir koku ama kötü bir koku. Bu siyah yerini yemeyeceğim.
Sadece şu kırmızı olan renkli tarafı var ya, o biraz bizim jelibonlara benziyor. Bunları hiçbir şekilde beğenmedim. Asla para vermeyin. Bunu da sona bıraktığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Ağzımın tadı bozuldu. Bu da şekerli bir şey. O yüzden iyi ki de sona bırakmışım. Açalım. Aa. Hayır ya. Ben ne hayal ettim biliyor musun? Böyle aynı az önce yediğim vardı ya. Öyle bir şey hayal ettim. Bu bildiğimiz şey gibi ya. Hani pasta süsü gibi. Patlayan şeker mi dedim, o da değil. Gereksiz. Tadı güzel. Ama gerek var mı? Bence yok. Hmm. Buraya kadar beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.